Merhaba, PraPazar eğitim videolarına hoş geldiniz. Bu videomuzda Hepsiburada'dan nasıl A P I talebinde bulunacağız ve A P I bilgilerimiz geldikten sonra PraPazar'a Hepsiburada mağazamızı nasıl entegre edeceğiz ondan bahsedeceğim. Öncelikle yapmamız gereken prapazar nokta com web sitesine girmek. Girdikten sonra sağ üstte bulunan nasıl kullanırım alanına tıklıyoruz. Açılan panelde bizleri pazar yerlerinden nasıl A P I bilgisi alırız ve PraPazar'a mağazalarımızı nasıl entegre ederiz bunların bağlantıları bulunuyor. Şu an biz Hepsiburada A P I anahtarı alma bağlantısına tıklıyoruz. Açılan ekranda bizleri iki yöntem karşılayacak. Birisi mail üzerinden A P I talebinde bulunmak, diğeri ise ana panel üzerinden nasıl A P I talebinde bulunuruz bununla ilgili detaylı bir şekilde görsel ve açıklamalarla bizlere anlatılıyor. Biz panel üzerinden nasıl alınır onu görüntüleyeceğiz şimdi. Merchant panelimize giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra yardım alanını tıklıyoruz. Aşağı doğru indiğimiz zaman satıcı destek talep formu var. Açılan panelde A P I entegrasyon alanı mevcut. Alt kısmında ürün girişi yapmak istiyorum, entegrasyonla çalışıyorum alanına tıklıyoruz. Sonrasında başvuru sahibinin ile başlayan aşağı kısımda bulunan tüm bilgileri dolduruyoruz. Şuraya dikkat ediyoruz. Sonrasında zaten açıklama alanında bulunan, burada da detaylı bir şekilde yazdığı gibi PraPazar e-ticaret ve entegrasyon sistemleri ile ürün yüklemek istiyorum. PraPazar sistemine I D yetkilendirmesini vermenizi rica eder. İyi çalışmalar dilerim şeklinde aynı şekilde buraya yazıyoruz ve gönder diyoruz. Sonrasında A P I bilgilerimiz geldikten sonra PraPazar'a mağazamızın ekleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Hepsiburada'dan A P I bilgilerimiz geldikten sonra prapazar nokta net kısmından sisteme giriş yapıyoruz. Yaptıktan sonra mağazamızı eklemek için sol panelde bulunan entegrasyon alanına gelip mağazalarım alanına tıklıyoruz. Açılan panelde mağaza ekle butonuna basarak hangi pazar yerine ekleyeceksek onu seçiyoruz. Hepsiburada mağaza ekleye tıklıyoruz ve mağaza adımızı giriyoruz. Sonra bizlere mail yolu ile ulaştırılan Merchant I D kısmına giriyoruz bilgilerini. Sonrasında aktif butonunu işaretleyip kaydediyoruz. Ve böylelikle Hepsiburada mağazamızı PraPazar'la entegrasyonunu sağlamış oluyoruz.
PraPazar ile ilgili daha detaylı bilgi almak için diğer eğitim videolarımızı ziyaret edebilirsiniz veya bizleri iki yüz on iki dokuz yüz dokuz on sekiz altmış üç numaralı hattımızdan arayabilir ya da canlı destek üzerinden dokuz ile gece on iki arasında bizlere yazabilirsiniz. Her zaman sizlere destek sağlamak için buradayız. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür eder, iyi çalışmalar dileriz.